TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bu kanal üzerinden bildiğiniz üzere sizlerle her gün güncel iş ilanları paylaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, kanalımız gün güne büyüyor. Bundan dolayı yeni üye arkadaşlarımız için şöyle bir kısaca hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanal iş arayan arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla kurulmuş bir kanal, video kanalı. Şimdi bu kanal üzerinden her gün sizlerle güncel aktif iş ilanlarını derleyip paylaşıyorum. Özellikle kamu ilanları, kamuya alınan personel alımları, belediyeye alınan personel alımları, bu tarz alımlar ya da herhangi bir kuruma fazla sayıda bir alım olduğunda bunları mutlaka sizlerle videolaştırıp paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi ayrıca videoların altına yaptığınız yorumlara dayanaraktan da daha çok hangi pozisyonlarda, hangi kadrolarda alım istediğinizi oradan öğrenmiş oluyorum ve daha çok o konuya yönlenmeye çalışıyorum. Videoları o konuda daha çok çekmeye çalışıyorum. Evet, şimdi yine bu tarz alımlardan bir tanesiyle karşınızdayım. Zabıta, itfaiye, belediyeye alınan bu tarz alımları sıklıkla bekliyorsunuz. O yüzden bunu ben de hemen sizlerle videolaştırıp paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi detaylarına hep birlikte bakalım. Hizmetli alımı ve zabıta memuru alımı kadrolarına atama yapacak. Neresi? Afyonkarahisar Kılıçarslan Belediyesi arkadaşlar. Hizmetli alımı ve zabıta memuru alımı yapacak. Belediyeye alınacak yani. Afyonkarahisar Kılıçarslan Belediyesi GİH ve YH sınıflarına açıktan atamayla kadrolarına belediye personel alımı yapacak. Afyonkarahisar Kılıçarslan Belediyesi hizmetli alımı ve zabıta memuru alımı kadrolarına atama yapacak. KPSS 60 puanla alınacak personellere ortalama 9500 TL maaş verilecek. Evet, maaş oldukça iyi, yani asgari ücretin üzerinde şu an için gayet bence makul bir maaş demişler. Zabıta memuru alım şartlarına bakalım şimdi. Bir kişi alınacakmış arkadaşlar. En az lise mezunu olması ve B sınıfı ehliyete sahip olması gerekiyor. Kadroya erkek ve kadın adaylar başvuru yapabilecekler. Kadro derecesi 11 olan ünvana KPSS P94 puan türünde en az 60 puan almış olması gerekiyor. Belediye Zabıta Yönetmeliği'nin 13A maddesinde zabıta memur kadrolarına başvuru yapabilmesi için tartılma ve ölçülme çıplak ayaklı olmak kaydıyla erkek adaylarda en az 1.67, kadınlarda da 1.60 boy şartı var. Kilo şartı da arkadaşlar boy ile kilo arasındaki puan rakam farkı 10'dan fazla ya da 10'dan az olmayacak. Bu şekilde kilo ile orantılı bir boyla orantılı bir kilonun olması gerekiyor. Evet, şimdi gelelim hizmetli alımı detaylarına. Hizmetli alım kadrolarında bir kişi alınacak arkadaşlar. B sınıfı ehliyeti sahip olmak, en az lise düzeyinde mezun olması gerekiyor. Orta öğretim veya dengi kabul ediliyor. YH sınıfında alım için KPSS P94 puan türünde 60 puan almış olması gerekiyor. Tarihlerine bakalım. 13 Şubat ve 5 Şubat tarihleri arasında başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuruyu şahsen yapabiliyorsunuz. Nereye? Bu Cumhuriyet Mahallesi, Zafer Caddesi, No 140, Kılıçarslan Kasabası, Sinanpaşa, Afyonkarahisar. Yani Afyonkarahisar'ın muhtemelen Sinanpaşa'da bulunan belediyesinin adresidir bu arkadaşlar. Bu belediyeye başvurunuzu şahsen yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi diyeceksiniz ki bu iki tane alım için miydi? Çok, yani az bir sayı olduğundan dolayı belki şu an serzenişte bulunabilirsiniz ama yani hiç belli olmaz arkadaşlar. Belki de o bölgede oturan adaylardan birileri vardır, şu anda bizi dinliyordur ve bu ilana başvuru yapıp kabul edilirler. Ama onun dışında da üzülmeyin arkadaşlar. Pek çok güncel aktif iş ilanımız var şu anda, sizlerle paylaşıyorum her gün. Şimdi mesela bunlara birkaç tanesini birlikte inceleyelim. Mesela İş Bankası'nın şu anda bir alımı var. 2023 yılı için arkadaşlar. Bu da Şubat ayının ortalarına kadar başvuru tarihi devam eden bir ilan. Buna başvuru yapabilirsiniz. Güvenlik alımı var içinde. Yine 30 temizlik işçisi kamu alımı var şu anda, en az ilkokul mezunu. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bir alım var. Siirt Belediyesi'ne İşkur üzerinden yine KPSS 50 puanla bir itfaiye eri alımı haberimiz var. Orman Genel Müdürlüğü'nün, bunu da dün sizlerle paylaşmıştım. Umarım dinlemişsinizdir. Orman Genel Müdürlüğü'nün bir alımı var. Bunu da mutlaka bir kontrol edin derim. Evet, bunu zaten paylaştık. Milli Saraylar İdaresi ve şu ikisini göstermek istiyorum. Neredeydi? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı. Buraya 155. Buraya da tam sayıyı hatırlamıyorum ama yine iyi sayıda bir alım, kamu işçisi alımı yapılıyor buralara. Umarım bu ilanları arkadaşlar detaylı bir şekilde dinleyebiliyorsunuzdur. Umarım benimle birlikte kaçırmadan bunları takip edebiliyorsunuzdur. Ben sizlerle elimden geldiğince videolaştırıyorum bunları. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet, sizlerin de yapmanız gereken tek şey kalıyor. Beni düzenli her gün takip etmek. Umarım en kısa sürede dilediğiniz işlere yerleşirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.